Hatırlıyor musunuz? Neden deist değilim diye bir yayın yapmıştım. Ondan sonra da yine aynı isimle neden deist değilim diye bir kırmızı hap videosu çekmiştim. Şimdi neden agnostik değilim? Shots fired. Neden agnostik değilim? Ya da daha da doğrusu neden kendimi agnostik olarak tanımlamıyorum? Türü bir muhabbet edeceğiz. Ama bunu kırmızı hap videosu yapmayı düşünmüyorum. Çünkü o kadar uzun bir konu olduğunu düşünmüyorum. Neden agnostik olarak tanımlamıyorum? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Neden bu konuyla ilgili konuşma gereği hissettim? Çünkü bana gelip de soran, soru soran arkadaşlar her zaman için diyorlar ki abi kanka ama sen agnostiksin. Yani senin beni nasıl tanımlandırdığın gerçekten önemli değil. Sen öyle de. Gerçekten umurumda değil. Bunu da şu sebepten dolayı diyorlar. Ben diyorum ki işin gerçeği şu arkadaşlar. Yani kabul edersin etmezsin. Ama işin gerçeği şu. Etiketler zaten çok umurumda değil. Ama işin gerçeği şu. Nasıl daha basit canlılar, işte balıklar, kediler, fareler vesaireler. Bak mikroplara gelmedim. Mikroplara, böceklere, karıncalara, pirelere gelmedim yani. Onları siktir et. Veya virüslere. Daha komplike bile olsa işte balıklar, ondan sonra fareler, kediler gibi, köpekler gibi canlılar bazı şeyleri akıl erdirebiliyor. Ancak mesela okyanusun dibinde yaşayan bir hayvanın başka galaksilerin varlığını fark etme ihtimali nedir? Buna ne beyni yeter, ne beyin kapasitesi yeter, ne de boyutu yeter, ne de bulunduğu konumu yeter. İşte aynı şekilde bizim de belirli soruların cevaplarını anlamaya ve çözmeye boyutumuz, beyin kapasitemiz, hayal gücümüz yetmiyor. Biz sadece dünya üzerinde var olacak kadar evrimleştik. O yüzden bazı şeyin ötesini bizim beynimiz algılayamıyor. Dolayısıyla da bizim beynimizin algılayabildiği basitliğe indirgiyoruz. İşte bir adam yarattı gibi. Neden? İşte bir kayığı bir adam yarattıysa bir evreni de daha büyük bir adam yaratmış olmalı. Çünkü bizim beynimizin algılayabileceği basitlik o. Bunu söylediğim zaman şimdi gerçek bu arkadaşlar. Ve bundan dolayı da ilk başta işte mitolojik hikayeler yazılmış. Tabii o zamanlar galaksi vesaire hiçbir şey bilinmiyor. İşte dünya, gökyüzü, yıldızlar vesaire. Ondan sonra da işte bunlar yavaş yavaş din olmuş. Dinler bu. Tamamen bu yani. Başka hiçbir şey değil. İşin gerçeği bu. Ha, bunu şimdi söyledim diye tak diye herkese inanmasını beklemiyorum. Çünkü ben senelerce, hatta ateist olduktan sonra da senelerce araştırarak, düşünerek bu noktaya vardım. Ve bu noktadan da değişeceğimi artık sanmıyorum. İlk ateist olduğum dönemde bile, hatta ilk agnostik olmuştum hatta. Agnostiyim diye geziyordum. O zaman bile deist, hala da işte Tanrı'nın kanıtı olsa deist olabilirim şeklinde düşünüyordum. Hatta bir tartışmada şunu dediğimi bile hatırlıyorum. Tanrı olabilir yani yüzde elli yüzde elli. Adam da demişti abi o zaman sen agnostiksin. Şimdi ben bunu az önce söylediğim olayı söylediğim zaman gene diyorlar. Aa, ama o ateist değil ki, o ag- agnostik oluyor. Neden o zaman kendimi agnostik olarak tanımlamıyorum? Birincisi küçük sebep.
Bir şeyin kanıtı eğer yoksa ateistlik budur yani. Bir şeyin kanıtı eğer yoksa onu yok olarak saymaktır. Yani kesin olarak bu yoktur demek değildir. Bu sebepten dolayı da agnostiklik tanımına zaten gerek yok. Zaten ateistlerin çoğu da bunu söyler. Ama daha da önemlisi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu küçük sebep ama esas büyük sebep, yani kendimi agnostik değil de ateist olarak tanımlama esas sebebim ne biliyor musunuz? Şu. Deizm ne der? Bir yaratıcı vardır. Ateizm ne der? Bir yaratıcı yoktur. Değil mi? İşte agnostiklik de ortasındadır. Bir yaratıcı yoktur, evet kanıtlayamayız. Doğru. Ama arkadaşlar hepsinin bütün her şeyi, bütün dataları düşündüğümüz zaman bir yaratıcı yoktur ihtimali aslında çok daha büyük. Neden daha büyük? Çünkü arkadaşlar tarihe bakalım. Yani benim ateist olmamın esas sebeplerinden bir tanesi bu. Ama tabii bunu da söylediğim zaman insan tartışıyor. Tartıştığı zaman abi kanıtlı o zaman diyor. Ya da diyor ki abi diyor işte o zaman şey söylemen lazım. İşte sebep söylemen lazım. Ne oldu da işte oldu. Her şey tesadüfen mi oldu? Hayır abicim. İşin gerçeği şu. Bak biz bizeyiz şu anda. İşin gerçeği şu. Ne olduğunu, nasıl olduğunu anlayabilecek bizim kapasitemiz yok. Ama işte bak tartıştığın adama bunu söylediğin zaman <laughs> anlı abi bu bir cevap işte. Bu bir cevap, bu bir cevap. Cevap, cevap bu. Cevap bu. Peki neden buna rağmen yani bizim kapasitemiz bunu al- algılayamıyorsa neden yaratıcı olmama ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorsun? E çünkü abicim önce tarihe bakalım. Bizim algılayamadığımız işte yıldırımdan itibaren, güneşten itibaren algılayamadığımız her şeye Tanrı demişiz. Hastalık Tanrı'nın gazabı demişiz. Yıldırım Tanrı yaptı demişiz. Güneş, ta- güneş bizzat Tanrı demişiz. Ya da güneşi Tanrı yarattı de, de demişiz zamanında. Gökyüzünü tavan olarak görmüşüz. Peki gökyüzü neden aşağı düşmüyor? Tanrı tutuyor demişiz. Kutsal kitaplara yazmışız, ayetlere yazmışız. Kolonlar olmadan, direkler olmadan havada tutan benim diye diyor Tanrı. Bütün bunlara biz bilimsel açıklama koyamadığımız dönemde Tanrı yaptı demişiz. Şu anda da ilk insan nasıl oluştu? Biz nereden geldik? Evrenin dışında ne var? Ondan sonra ilk evren ilk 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 nasıl oluştu? Evrenden önce ne vardı? Hatta önce sonra kavramı bile. Çünkü biz zamanın içindeyiz aslında. Zaman bile göreceli. Zaman bile göreceli. Ki biz bunu yavaş yavaş algılayabiliyoruz. Bazı insanlar bunu bile algılayamıyor daha. Zamanın bile göreceli olması garip geliyor. E o zaman evren yokken, çünkü zaman evrenin içinde olan bir şey. Uzay zaman. Evren yokken zaman da yoktu. O zaman zaman yokken zamandan öncesi nedir? Hadi bakalım. Evren yokken zaman da yoktu. Zamandan öncesi ne? Zamandan öncesi diye bir şey olabilir mi? Algılayabiliyor muyuz bunu? Bak yavaş yavaş yanmaya başladı beyinler. Aynı şekilde bu evrenin dışında, bu evren, bu evrenin sadece bir küre olmadığını nereden biliyoruz? Ve bir o kadar daha evrenler olmadığını nereden biliyoruz? Hiç, hiçbir şekilde bilemiyoruz. Bilemeyiz. Dolayısıyla bize yukarıdan, evrenin tepesinden bakan bir varlık bile olsa o, onun tanrı olmak zorunda değil ki. Bize göre sonsuz Bizim algılayamayacağımız kadar yüce bir varlık olabilir ama Tanrı olmak zorunda değil ki. O da bir canlı olabilir. Ve onun gibi bir sürü varlık olabilir. Hatta canlılık bile bizim anlayacağımız şekilde canlı olmak zorunda bile değil. Belki onlarda ölme bile yok. Zaten zaman bile yok. Zaman bile bizim evrenin içinde olan bir şey. Bu noktada evrenin dışında yani bütün bu çözemediğimiz soruların bizim algılama kapasitemizin çok üstünde olma ihtimali mi daha yüksek? Yoksa bizim algılayabileceğimiz şekilde bir tane adam varmış, o yapmış. Hep de adamdır. Sakallı. Bir tane adam varmış, o yapmış şeklinde mi? Hangisi daha doğru? Üçüncüsü de abi bunu da paylaşmışlar. Demişler ki işte eskiden ben Tanrı'yı görürsek evet kanıtı olabilir veya Tanrı'nın kesin kanıtı olursa inanıyor, inanırım derdim. Ancak şu anda bunu demiyorum. Ondan sonra da ayet paylaşmışlar. Onlar gözleriyle görürler, inanmazlar vesaire. Abi çünkü şu anda nasıl bir farenin en beyinsiz bir adamla Albert Einstein'ın arasındaki farkı anlamaya kapasitesi yetmiyorsa bizim insanların da çok üstün bir varlıkla Tanrı'nın arasındaki farkı anlamaya kapasitemiz, kapasitemiz yetmez. Ateist olmanın sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani Tanrı'nın kanıtı olsa inanır mısın? Tanrı'nın kanıtı olamaz. Çünkü Tanrı'nın kanıtı olursa bunu biz algılayamayız. Yani bizden çok üstün bir varlıkla Tanrı'nın arasındaki farkı algılayamayız. Bu neden önemli? Daha önce de söylemiştim. Amerika bir gün bir teknoloji yapacak abi. Homelander gibi. Bak çok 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 böyle üstün güçleri olmasına gerek yok. Superman güçleri ya da Homelander güçleri olsun. Bu kadar. Sakallı adam yapacak. Gelecek Orta Doğu'ya inecek diyecek ki veya Türkiye'ye inecek diyecek ki ben tanrıyım. yüzde doksanı inanır. yüzde doksanı inanır insanların. yüzde doksan derken aslında biraz insaflı davranıyorum yani. Hadi yüzde doksan olsun. yüzde doksanı inanır. Benim gibi insanlar çıkar bir dakika arkadaşlar tamam bunun süper güçleri olabilir de bunun tanrı olduğunu nereden biliyoruz falan deyince bana saldırırlar biliyor musunuz? Benim gibi insanlara saldırırlar. Ondan sonra o Homelander gücündeki adam çıkar işte şunu yapacaksınız bunu yapacaksınız hop tapmaya başlarlar ona. Tıpkı kabiledeki adamların beyaz adam işte Afrika'daki bilmem ne kabilesine geldiği zaman onu tanrı sanıp tapmaya başladıkları gibi aynısı. İşte ateş tüfeği falan, tüfeği falan var ya ateş çubuğu falan diyor. Tüfeği var, şeyi var. Hani algılayamıyorlar bile. Onun tanrı olmadığını algılayamıyorlar bile. O yüzden arkadaşlar yani evet yüzde yüz böyle hani Tanrı'nın yüzde yüz var olmadığını tabii ki kanıtlayamazsın. Ama bu agnostik olma anlamına gelmiyor. Çünkü çok basitleştirilmiş bir şey. Tanrı kavramı çok basitleştirilmiş. Bizim basit beyinlerimizin algılayabileceği basitliğe indirilmiş bir konsept yani. Anladın mı? Yani bak tartışmada bunu nasıl söyleyeceksin ki? Olay burada patlıyor işte. Hadi bak din tartışmasında dinin insanlar tarafından yazıldığını kanıtlarını gösterirsin. İnanmazlar o ayrı mesele. İnanmazlar ama gösterirsin. Ama yaratıcı tartışmasında şimdi bunu söylesen abi kızıyorlar falan anlamıyorlar. Bu da açıklama mı diyorlar. Ama öyle açıklama işte. Açıklama bu. Tanrı'nın varlığını veya bu bütün bu saydığım insanlığın şu anda bilmediği şeylerin büyük ihtimalle şu anda en azından bizim anlamaya kapasitemiz yetmiyor. Sen de diyorsun ki hayır bir adam yaptı. Senin hiçbir kanıtı yok ki. Sen onu kapasiten yetecek şekilde Basitleştiriyorsun. Deizmdeki muhabbet de o işte. Kırmızı Hap beşte de onu anlattım ya. Adam hayatında sadece şöyle düşünün arkadaşlar. Adam hayatında sadece adam hiç gerçek uçak görmemiş uçarken. Yukarıdan gerçek uçak uçarken, uçarken görmemiş. Adam sadece elle fırlatılan oyuncak uçaklardan görmüş hayatı boyunca. otuz yaşına gelene kadar. Tamam. Uçağın yani hayatında duymamış bile. Varlığının bile farkında değil. O adam gökyüzünden geçen bir uçak görse ne diyecek? Diyecek ki bunu görünmez bir el taşıyor. Çünkü düşünecek lan diyecek oyuncak uçağı bir el taşıyor. Yukarıdaki büyük uçağı da büyük bir el taşıyor olması lazım. Başka bir açıklaması olamaz. Tartışır falan seninle. Adam ne aerodinamiği bilir, ne havanın kaldırma kuvvetini bilir, ne uçak mühendisliğini bilir, ne mühendisliği genel olarak bilir, hiçbir şey bilmez. Ne jet yakıtının ne olduğunu bilir, hiçbir şey bilmez. Hiçbir şey bilmeyen, köyde yaşayan ve sadece elde oyuncak uçakla gezen bir adama gökteki uçan uçağın bir el tarafından, büyük görünmez bir el tarafından böyle götürülmediğinin sen anlatamazsın. Anlatamazsın. Olay bu. Her şey de liberal tayfanın oyuncağı oldu ya işte. Laiklik, sekülerlik. Yani dinsizlik bile değil. Direkt sekülerlik. Maalesef.